Şu Clustered Column Store Cluster'da geçelim. Şimdi onunla alakalı da elimde güzel bir veri seti var. Şöyle dünya gözüyle bir görün kaç satır olduğunu. 50 milyon satırlık bir veri seti, flight data, bir uçuş verisi. Hangi uçak firması nereden nereye uçtu, onun bilgisini tarihsel olarak tutan bir veri. Bu daha büyük aslında da 50 milyona şey yaptım. Kısıtladım 50 milyonla. Şimdi böyle bir veri var ve bu veri üzerinde biz şöyle bir sorgu çekmek istiyoruz. Bunun da dashboard'u var. Hatta önce datayı göstereyim size içinde ne olduğuna dair. Yıldız çıkmıyor. Arkadaşlar, burada taşıyıcı firma, uçuş numarası, aircraft type, uçak türü, ondan sonra ne var? Şurada bir country vardı. Country origin, country destination. Nereden nereye? Mesela bu İspanya'dan işte şeye gidiyormuş, Almanya'ya gidiyormuş. Burada da tarih verisi var. Şimdi bununla alakalı bunu bir dashboard yapacak olursak, Power BI'de bir rapor ekranı yapacak olursak şöyle bir şey var. Bakın şurada hangi ülkeden ne kadar uçuş yapmış ve ne kadar yolcu uçmuşu burada ekranda görebiliyoruz. Burada da haritası var. Burada ne var? Tarih parametresi göndermişim içine. Genelde bizim bu data warehouse tablolarında veri çekerken en çok kullandığımız filtre nedir? Tarihtir, değil mi? Default'unda en çok kullandığımız filtre bu olduğu için bunu söylüyorum. Şimdi sayfayı yenilediğimde 50 milyon satırın içerisinden aslında burada nasıl bir SQL cümlesi gidiyor? Select country origin virgül count yıldız uçuş sayısı virgül sum passenger count. Group by country origin. Değil mi? Böyle bir şey gidiyor. 50 milyon satır içerisinde bu hızlı bir şekilde gelir mi? Bir bakalım, yenile diyelim. Geldi. Hani ekran yenilemesini falan çıkarsak bir de bunu buluttan çekiyor. Hani 3 saniye 4 saniye bence fena bir rakam değil, değil mi? 50 milyon satır için. Geldi. Acaba bu niye böyle hızlı geliyor? Çünkü arka tarafta Columnstore Clustered Index var. Pardon, Clustered Columnstore Index var. Ne demek bu? Normal şartlarda bizim standart clustered ya da non-clustered indekslerde nelerimiz var? Index page'lerimiz var ve bunlar Aslında row based tutuluyor arka tarafta. Satır bazlı tutuluyor. Columnstore Index'te ise sistem çok daha farklı. Her kolona göre bir indeks yapısı mevcut. Ama bunu gerçekleştirirken de kendi içerisinde bir partition durumu da söz konusu. Bu partition da birer milyon satırla sınırlandırılmış durumda. Yani 50 milyon satır için 50 milyon tane şey oluşturuyor. Shelf oluşturuyor bizim burada ve bu birer milyonların içerisinde bunları dağıtıyor. Veriyi de sıkıştırılmış olarak tuttuğu için çok hızlı bir şekilde getiriyor. Aslında tüm datayı okuyor ama bunu çok hızlı bir şekilde getiriyor. Şu an 50 milyon satırlık bir veriyi, bu arada on-prem'den çektim. Hani herhangi bir ekstra bir şey yok. Normal SQL Server'ın içerisinden çektim, getirdim. Bunu yaparken şimdi şu Flight Data 1 tablosuna bakalım. Bakın şurada index kısmına baktığımızda ne var? Bir tane Clustered Columnstore Index var.
Abi büyütseniz olur mu?
Peki. Büyüteyim.
Biraz okuyabilelim, sol tarafı da görsek olur mu?
Sol tarafı büyütmem biraz zor görünüyor da.
Sözünüzü küçülse.
Çok önemli bir şey yok orada. Asıl önemli olan
Bana söylediler ya, zoom in. Kur abi 2 dakika.
elim alışkın değil ona. Şimdi şey <laughs> sıkıntılanırım orada. Şuraya çok takılmayın. Ben orayı okuyorum zaten. Şurayı büyütmek önemli. Şimdi burada bir tane şeyimiz var. Prosedürümüz var. Brent Özar'ın bir prosedürü. Blitz Index. Bir tablo ile alakalı indeks bilgisini getiriyor bana. Kullanımı şöyle. İçine parametre olarak table name eşittir flight data 1 virgül, bir de ne vardı? <clears throat> Show column store only.
Yok. I ile olur.
Şimdi okuyamayanlar için ben yine şurayı şey yapmaya çalışayım. Burada bakın kaç tane? 49 tane şey geldi. 49 satır geldi buradan. Ve bu 49 satır 49 tane bölüme dağıtılmış bu. Normal olarak da zaten birer milyon dağıtıldığını düşünürsek bu şekilde görmüş. Ama satırlar dağınık. Yani ben normalde tarihe göre bir arama yaparken şunu beklerim. Madem birer milyonluk bölümler oluştu, ben isterim ki işte ocağın 1'i ile ocağın 10'u arası bu ilk 1 milyonluk bölümde olsun. Ki partition'ın bir anlamı olsun, değil mi? Ama buradaki yapı tamamen dağınık. Şöyle baktığımız zaman hiçbirinde bir şey yok. Mesela diyor ki ID rec alanı 88, minimum 88'miş, maksimum işte 2 milyon bilmem kaç. İkinci shelf'e geliyoruz. 15'ten 2 milyon bilmem kaça. Tamamen dağınık bir şekilde yerleşmiş. Tarih alanımıza bakalım.
Burada tarih alanımıza baktığımız zaman tarih de rastgele dağıtılmış durumda. Dolayısıyla ben şurada bir SQL sorgusu çekmeye çalıştığımda mesela deminki sorguyu şu şekilde çekelim. Country origin virgül count yıldız group by diyelim. Bir de buna tarih parametresi gönderelim. Where date between 2018 01 01 and 2018 01 02. 2 günlük veriyi çekeyim mesela. 2 günlük veriyi çekerken hızlı bir şekilde getirdi ama bu aldatıcı olabilir. Arka tarafta bakın segment sayısı, okuduğu segment sayısı 48. 2 günlük veri için bütün hepsini okumuş. Burada bir şey var. Bu aslında bizim için ihtiyaç olan bir şeydi. Yani ben burada bunu aslında tarih saate göre sıralı hale getirsem bir şekilde, tarihe göre sıralı hale getirsem belki iki tane segmentte, belki bir tane segmentte okuyacak. Bunun için şöyle bir tane aynı da tablonun bir kopyası var. Onun içinde bu indeksin ordered olanı var. Diğerinden farklı olarak bu indeks nasıl oluşturuluyor? Bakın şurada order date. Bir tane parametre gönderiyoruz. Buna göre sıralı şekilde oluştur diye. Şimdi bunu çekelim. Aynı veriyi buradan değil de Flight Data 2'den çekelim. Daha hızlı getirdi gibi gözle de görülür bir fark var. Ve bakın 4 tane segment okumuş sadece. Birinde bütün o birer milyon satırlık hepsini okuyor. Burada sadece 4. 50 milyon satırda biz bunun bir farkını çok belki hissetmeyebiliriz ama milyarlarca satırların olduğu veri tabanlarında bu ciddi bir performansa sebep olacak bize. Hadi gelin bir de şu dashboard ekranındaki bunun karşılığını görelim. Bununla alakalı ben bir tane şurada profiler açtım. Bu profiler'ım sadece içinde flight data geçen komutları çağırıyor. Dashboard'umda iki tane ekran var. Bunlardan şu bir tanesi şeyi çağırıyor. Flight data 1'den çağırıyor. Şu sayfa 2'deki de flight data 2'yi çağırıyor. Şimdi bunun ikisini de yenileyelim. Profiler'ı sıfırlayayım bir daha. Power BI ekranından arka tarafta giden veriye bakalım.
Belki bu da otomatik yenilemiştir. Bir bakayım. Evet. Bakın şimdi şurada şu Flight Data 1'den çağırıyor. Ne kadar okuma yapmış? 36.356. Aşağıdaki sorgu nereden çağırıyor? Flight Data 2'den çağırıyor. Ne kadar okuma yapmış? 5803. Yani 6000'e 36.000. 6 kat daha performanslı bir hale gelmiş oldu. Burada özellikle çok fazla satır olan, tarih aralığı çok fazla geniş olan yapılarda bu sıralı yapıyı kullanmak bize performans olarak benim kendi yaptığım denemelerde 10 kat, 15 kat performans kazancı getiriyor. Yani memory'de yapmış olduğu read, daha doğrusu diskten ve memory'den yapmış olduğu read 10 kat, 15 kat daha az şekilde gerçekleşiyor. Dolayısıyla yeni bir kavram. Cluster Columnstore Index de çok fazla aslında aşina olmadığımız ama gerçekten benim hani yüzyılın icadı diyebileceğim bir kavram. Ve onun çok daha iyileştirilmiş haliyle karşı karşıyayız SQL Server 2022'de. Bu da böyle bir şeydi. Var mı sorunuz? Tamam. Hızlıca biraz da TSQL ile alakalı yeni gelen komutlardan bahsedip artık <laughs> yorgunluğunuz gözlerden çok belli. Onunla bitirmek istiyorum.